İşte Analiz programı olarak Ankara'da Karakalem Teknik Büro gereçlerine konuk olduk ve yanımızda Mustafa Bey var. Mustafa Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Çalışkan, Kayseri doğumluyum. Evlenmek için Ankara'ya yerleştim. 33 yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Efendim, 1988 yılında Ankara'da Hoşdere Caddesi'nde ilk perakende mağazamızı açtık. İlerleyen dönemlerde de Almanya ve Japonya'dan ithalat yapmaya başladık. İthalatımızı daha sonra 6 ülkeye çıkardık. İthalatla birlikte toptan ticarete geçtik. Toptan ticaretimizin devamında da şu anki mevcut bu 2016 yılında Karakalem tabela ismiyle Çayyolu'ndaki mağazamıza taşındık. Hem perakende hem toptan ticaretimizi burada sağlıyoruz, devam ediyoruz.
Kalite politikanız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek müşterilerimizin ihtiyaç ve beklentilerine en iyi şekilde cevap vermeye çalışıyoruz.
Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
İthalatımız ve toptan satışımızla birlikte Türkiye'de her bölgeye hizmet vermekteyiz şu an.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
E-ticaretimizi geliştirerek ülke genelde şube sayımızı artırmak istiyoruz.
Genç girişimcilere iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Burada gençler öncelikle bir hayal kurmalı ve bu hayallerin peşinden gitmeliler. Bu hayallerin peşinden giderken de bir kıvılcım yakalarlar. Bu kıvılcımı da yakalayınca burada azmedip çalışıp ve sabretmeleri gerekir.
Size göre başarı nedir?
Başarı hem bir amaç hem bir yolculuktur. Hedefe ulaştıkça da bu yolculuğun sonu mutluluktur.
Ürün ve hizmetleriniz hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Tabii ki kırtasiye denince akla gelebilecek her şey, bunun yanı sıra kopyalama merkezimiz, hediyelik çeşitlerimiz, oyuncak çeşitlerimiz, hobi ve sanatsal ürünlerle tüm Ankaralılara ve müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Güler yüz, sıcak bir temas, sıcak bir karşılama ve müşteri geri bildirimlerini dikkate alarak müşterilerimizi olduğunca memnun etmeye gayret ediyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim, öncelikle tüm müşterilerimize, Ankara halkına ve tüm çalışma ekibimize, arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ederiz. Ayrıca söylemek istediğim bir not daha var. Her ne olursa olsun herkes işini, eşini ve aşını sevmelidir diyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.